Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer.
Ben Fırat.
Bugün arkadaşlar Fırat'la birlikte FIFA on yedide kapışacağız. Acı cezalı bir maç yapacağız. Ee, zannediyorum çeyrek final karşılaşması Bayern Münih Real Madrid. Ben Real olacağım.
Ben de Bayern Münih.
Hadi bakalım başlayalım. Ya P E S oynuyorum dedim.
Yani P E S oynuyorum. FIFA da oynadım. Yalnız işte Tamer'cim şey yani ee, sen ilk başlarda Tamer oynadıklarımızı hatırlamıyor.
Oynadık, bayağı oynadık aslında. Seninle iki üç maç yaptık da oyunlar yeni çıkmıştı o zaman.
Evet. Evet.
Bu arada ben kırmızıyım galiba, değil mi? Aynen. Kırarım ulan.
Evet evet.
Başlayalım ya direkt.
Başlayalım.
<laughs> FIFA klasik antrenmanlarını yaptırıyor baştan.
<laughs>
Ya ben en son e, bu FIFA on yedinin hikaye bir kısmı vardı.
I know you talked, Alan, about uh, your love for the Bernabeu in Madrid.
Onu oynadım. Onda da tabii maç yapıyorduk bayağı bir. Yani
Ben de en son seninle oynadım zaten.
I must say this is one of my favourite
yani P E S yapıyorum be.
Yok
P E S
stadiums, the Allianz
yok ha baya,
yapıyorum dedim.
Arena.
Ben güvendim.
bayağıdır yapmıyorum ben.
Right in the thick of it.
<laughs> Dedim biliyor herhalde.
It's a great venue, noise, passion, and for us,
O yüzden yener. Ben baştan şey yapayım da.
Ba- Başta baştan gazı veriyor Fırat.
<laughs> Klasik.
Fırat şöyle biliyor, ben bilmiyorum.
<laughs> Favori, favori Fırat yani.
See it lit up.
İddia bir sıfır beş oran veriyormuş.
I uh, first visited during the World Cup in two thousand six.
Bana dört veriyor. O derece.
Yeah, they did a fantastic job of it.
Bence arkadaşlar gereken mesajı aldı. Sen rahat ol Tamer.
<laughs> Pepe.
Bayern Munich's lineup. Manuel Neuer starts in goal.
Pepe bir çocuk çizgi filmiydi.
David Alaba Philipp Lahm as the defenders.
Pepe Pepe çok üzülüyor.
Thiago plays
Ronaldo bale attı.
Ronaldo Ronaldo.
Bir bale geliyor mu?
starts.
Benzema kaçırdı. James yakışıklılığını kullanıp vuramadı.
No chance with that one. Too high all the way.
James yakışıklı kullanılıyor dedi.
Hiç yakışıklı.
Adam mutant çıktı ya.
<laughs> James o kadar... James deyince aklıma şey geliyor. Lost'ta vardı galiba bir tane James.
Ha.
Sawyer mı? James.
Bak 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 bak. Ribery'den Tamer'cim.
Good forward play from them.
Hop. Oo, yatarım.
Ha, ne hop ya.
Bakkala gittim.
Ne hop ya.
Bakkala gittim.
Ah ah, belin ayağını kıramadık. Ama belini kıracağım birazdan onun.
Pepe yapma Pepe.
Saved by full stretch.
Ah be Müller.
Teleta...
Ah be Müller.
Pepe Teletubbies gibi yaptı.
And on behind for Bayern's uh, benefit, it's a corner for them.
Olmadı. Bunu biliyor musun? Bak şu sarı nokta var ya, oraya doğru atıyorsun. Ya biz seninle oynamıştık ama ben de senin kadar hatırlıyorum.
Evet dur.
Onu biraz çekip tutup bırakacaktım. Neyse, olduğu kadar.
Robben!
Lan! <laughs> Bir de akıl veriyorum ha.
Ya. <laughs>
<laughs> Onu tutup çekip bırakacaktım. Yoksa gol de. İstediğini yap. Ben de bilmiyorum. Ama atacağım golü. Ona eminim.
A decent fist away by the keeper.
Tamer bir oldu, iki oldu, üçüncü de affetmeyeceğim. Dedi beş gol yedi.
Harbi üç korner bir penaltı hadi.
İndir arkadaşlarına.
Çıkarın, çıkarın, çıkarın.
Pepe
Ya orta sahada Roşeta kim atmış ya?
Marcelo soğukkanlı hareketlerle.
Kendini İbrahimovic zannetti ya.
Geri dön, geri dön.
Benzemacım lütfen ya.
did well, stuck out a foot.
Oo Benzema.
Benzema atacak.
Kardeşim. Geriye geriye. Gençler sakin.
Sakin.
From Real Madrid.
Benzemaz kimse sana.
Oraya değil Ronaldo'cum, oraya değil Ronaldo'cum.
James'in bacağını kır. Oo kol bastıya daldı. James'i gördün mü? Kol bastı. Modric şık paslar veriyor ve Ronaldo
Ronaldo ne oldu?
The officials
offside.
Hakem topun üstünden atladı.
Offside.
Topun üstünden atladı. Yakar top gibi
Bak bak
straightforward
yaptı.
bak bak bak.
offside decision.
Ronaldo'ya bak.
Yalnız kaleci bıraktı.
Domates toplamaya gitmiş bak.
Ben de diyorum nasıl girdi? Kaleci yalnız bravo, büyük risk. Oyun olduğu için herhalde. Hayatta bir kaleci böyle offside'a güvenip de bırakmaz o topu. Niye bana verdin? Hadi çekeyim direkt.
Getting into uh, advanced position, Cristiano Ronaldo.
Ya kanka direkt hani istedim ki Heyecanlandın.
Oh, that would have been a fantastic goal.
<laughs> Hani tabi tabi tabi.
<laughs> Fair play şeyle verdim ben de gene.
Eyvallah. Ama Ronaldo oradan atabilirdi yani.
No. No yer. Ben de onu dedim zaten. <laughs> Ya atarsa. Ya tutarsa.
Real Madrid have the ball. Marcelo.
Kankacığım Nasrettin Hoca'nın mantığıyla oynayacaksan bu oyunu zor.
Such a compact team, this, with so much attack from the back.
Marcelo.
You get a man ball.
Marcelo. Hadi be.
Ronaldo'cum.
Ronaldo yalnız yapışıyor ayağına.
Ronaldo'cum. Abi Ronaldo bu oyunda hatalı ya. Ayağına yapışıyor. Sevimli alet Casper gibi adamların içinden geçiyor.
Will help ease the pressure.
Yapma. Yapma.
Bak bak ara pası oraya mı verilir ya?
Pepe is able to cut out the ball.
Pepe. Çizgi filmini severiz ama futbolunu sevmem.
Pepe. Pepe ikidir ka ikidir kaybediyorsun Pepe.
Alaba.
Ribery!
Ribery.
Bastır!
Ribery'i de severim ha. İyi topçudur.
Bastır! Ver ara pasını.
Nasıl kaç
Maşallah öyle bir ara pasa bak.
Quickly reacted.
Nasıl kaçırdılar şu çocuğu Türkiye'den anlaşılması zor.
Abi sorma ya. Harbiden ben bayağı seviyordum ya.
Kaliteli topçu.
Bayağı iyi abi.
Now Rodriguez.
Bayağı iyi.
Ya ara paslarla olmuyor çocuklar bu iş. Çalım atacağız.
Thiago.
<laughs> Ben taktiğe bak.
Ah be.
Çalımla ilerleyin. Modric. Modric.
Able to make a good interception.
Ara pas atmayacaksın. Modric çalım atacaksın. Kayalım biraz, kayalım.
Süper. Sakin Müller.
Kayalım, alalım. Kayalım, alalım. Yalnız Ronaldo hakikaten çok iyi.
Got his tackle in.
Ronaldo defans mı?
Come out now.
Orta saha mı? Ne olduğunu anlamadım ya.
Good position.
Ronaldo Hatice teyzeden sonra güçlenmiş.
They've worked this attack very well.
Hatice teyze miydi?
<laughs>
Quite a dangerous position now.
Reklam salladım ismini de.
Ah be.
Kroos.
Onun yönettiği şeylerde oynadıktan sonra Marcelo.
Evet.
Hadi be.
Tamer, Ronaldo on milyon dolar almış mıdır?
Tried to tackle here, and he's done
Bilmiyorum.
Ha?
that.
Bizim zaten ağzımız yorulur.
<laughs>
Ben <laughs> yorulmasın diye konuşmuyorum da.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo bak hırslandım, bacağını kıracağım kanka.
Aynen.
Rather done it cleverly here, working away.
Türk Telekom biz varken, yerli topçular varken Ronaldo kimmiş?
Tabii ki ya.
<laughs> Buradan da <laughs> mesajı verdim diye düşünüyorum.
<laughs>
Gerçi teyze de almıştır para. İnşallah ona çok vermişlerdir.
Ha, tabii ya ama sanmıyorum ya.
Ona bir verseler yeter. Bedavaya yönettirecek halleri yoklar. Yönetmen teyzem sonuçta.
Modric.
Kardeş bacak kırıldı. Bak yönetmen dedim bir şey dedin. Ha kalktı.
Modric.
Nice bit of interplay between these two.
Modric!
İbrahim Modric.
Birini fena girdim de bir şey
Bak
Strong, clear, and the
olmadı.
mesela Çin malı İbrahimovic'i biliyor musun?
ball's out for a throw, though.
Ne o?
İbrahim Modric.
Var mı öyle bir şey?
Arjen Robben.
<laughs>
Throw in coming up.
İbrahim.
Tamer'e ayaküstü trolledim.
Arjen Robben.
İbrahim da çok egoist ya.
Ah be, sektiremedik.
They've got one at Real Madrid.
Ronaldo'nun üstünden o topu. Kanka ben Real Madrid'de değil de sanki Ronaldo ile oynuyormuşum gibi şu an.
Promising.
Ben gol atacağım ya. Bayağı baskıyı kurdum.
Real Madrid looking good with this attack.
Ama yani atamayanı atarlar yani. Onu da belirteyim.
Abicim nasıl geçemiyorum ben ya?
Ribery koş git be.
Nasıl geçemiyorum? Oha kırdım.
The referee's done well. It's the advantage law applied, and Ribery goes on.
Bir şey yok hakem, bir şey yok. Unut, unut. Unutma var mı? Unutturma tuşu.
Toni Kroos. On to Ronaldo.
Tamer harbiden bilmiyormuşsun yalnız abi oyunu. Onu anladım. Bu kadar baskı yapıp bir tane gol atamadın ya.
Doing well to keep the ball. Well, this attack got a bit of menace to it.
Bir tane, bir tane, bir tane. Crossfit. Robben'e topu kaptırdı.
Good challenge.
Robben gidiyor.
Well, this is how this team can play.
Atamayana atarlar diye bir çok ünlü futbol deyimi var.
Sustained attacking football, but when they lose it,
Aynen öyle kankacığım.
Ben kaleye
as they've done now,
İnşallah.
bile gelemedim ki.
it's just a risk that they might get caught out.
Senin defansın güçlü.
Ah be. Ah be Ribery kardeşim.
Soğukkanlı hareketlerle güzel. Güzel
Rodriguez.
Geriye geriye hiç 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 heyecan yok.
James.
Geriye geriye çok güzel.
Yetiş.
Yetiş Pato.
Yetiş.
The name of the game at the moment.
Ronaldo. Yemin ederim ayağını kırarım genç.
Penaltı.
Hayır hayır.
Penaltı. Hakem.
Vallahi yok, topa müdahale.
Hakem ayağımı kırdı. Kaç milyonluk ayağım o.
To cut it out.
<laughs> Ulan harbiden ha.
To Ronaldo.
Ya abicim.
Bırak onu.
Put it.
Hadi artık bir gol gençler.
Kaleyi göremiyorum ki.
Müller sen çok ağırsın. Sen top taşıma kanka.
Three minutes to be added on.
Ver Ribery'e. Ver Ribery'e.
Yapma bale.
Ah!
Bale don bale.
Ben yapacaktım, yemin ederim sustum <laughs> ismini.
<laughs> Şarkı o bizim şey Real Madrid'in milli şarkısı.
Here's Cristiano Ronaldo. Rodriguez.
Bale bombale.
Ne oldu? Sarı oldu bir de bir anda. Bir anda sarı oldu. Daha yeni mi durdu?
Messi transfer etmiş. Ha.
Oyun. Vay, ilk yarı bitti.
sıfır sıfır.
Dostluk kazanmasın.
Tabii ki ben kazanayım ya.
Real.
Bayern Munich
Gerçek Madrid.
Kanka ver ver. Geri ver.
Hakiki Madrid.
getting the second half underway.
Biliyor musun onun hikayesini?
Hı hı.
Bir Madrid varmış. Sonra hakiki.
Öz Madrid mi?
Koç Öz Madrid.
Öz Madrid.
Koç gibi oldu. Bir de Kamil Madrid varmış.
Here's uh, Ribery.
Evet, ben şu an Kamil olarak oynatıyorum da şimdi hakiki Madrid'e döneceğiz.
Wonder what the referee's going to do here. He could send him off for a second yellow.
Kanka şurada bir curcuna yaratın gençler. İndir.
Curcunayla mı olacak gol? Yapma yapma yapma
Tabii tabii.
Benzema.
yapma.
Al abicim al.
Çık çık çık.
From his teammate.
Güzel.
Lan topukla mı verir orada? Yanında Benzema var.
Blatant area to win back the ball that.
Benzema güzel. Soğukkanlı hareketler güzel.
To Ronaldo.
Şimdi biraz oyunu soğutuyoruz. Çok ısındı.
Yo yo soğut. Soğutturmayın gençler oyunu oyunu.
O kadar değil. Önüne çıkacaktın.
Play well to intercept.
Marcelo'cum koş. Koş lan. Heh. Güzel.
Played down the wing, keeping the wide attack going.
Marcelo koş deyince bak iyi orta gol getirdi de Benzema'nın içeride olması gerekiyordu.
And it will go into the middle.
Anam Ronaldo içeride.
Vur!
Hayır lan.
Vur! Vur!
<laughs> Koş lan vur, hiç uzaklaştır.
Thiago.
Oğlum acı var sonunda hadi.
Hayır ben istemiyorum onu.
Acı yok Rocky.
Bale.
Bir de su koydun ya ona.
Ha biraz sulandırdım arkadaşlar bu arada.
Real Madrid.
Acı sos direkt.
Shots on here. Good stop by the goalkeeper.
Özellikle su koydum, çok acı çünkü.
<laughs> Ama o acıyı dindirmeyecek o. Birazdan göreceksin Tamer.
Oğlum yapmayın.
Bak bir gol atayım.
Yapmayın.
Çok pis yatarım <laughs> Tamer, sana diyeyim.
That's his game, isn't it?
O golü atayım var ya.
Intercepting.
yedi sekiz dokuz oynarım yemin ediyorum.
Carvajal. James Rodriguez.
Abi bırak onu.
Tek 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 diz altına pas.
Bu.
Benzema.
Diz altına pas. Güzel.
There's good progress with this attack.
Hadi be Kroos.
Yapma yapma.
Hadi be Kroos.
Abi kapatın önünü.
Sus sus dur.
Keeper.
Dur dur. Yılmaz Vural'a döndüm yemin ediyorum hadi.
Hayır sakin.
Half an hour to go.
Döveceğim. Topçuyu dövmek <laughs> lazım. Sahaya inmedim hoca böyle oluyor. Hem seveceksin hem döveceksin.
Shot
Hadi.
Ah be.
Navas.
by a diving goalkeeper.
Navas. Denizcisin sen.
Nerelisin? Navaslıyım.
A corner now.
Navas.
<laughs>
<laughs> Navas'ın neresinden?
Navas'ın neresiyim?
<laughs> Hadi.
Denizci Navas. Yapma.
Ah be Lewandowski.
Super stop by the goalkeeper.
Lewandowski çok dikkatli vurdu kafaya.
He's hung on to the ball as well.
Kalk hadi be, uzaktan Lewandowski.
Hareket yap biraz güzel. Ha sakatlandı. Ama bence kalkar o.
Yok ya, sakatlama. Ayak yapıyor ya. Lewandowski sever öyle oyunları.
Ya abicim.
Franck Ribery.
Ribery sakin. Bunların hepsini dizersin sen kardeşim.
Well, more news on the injury front from Jeff Shreves.
Daha sert pas. Daha sert pas ya. Böyle mi? Böyle mi?
He actually went right over on his ankle, but he has carried on.
Tam dizle ayak bölgesi arasında sert pas
So I think
Vidal'ı.
atacaksın.
Vidal'ı.
Many thanks, Jeff.
Girdi içeriye Vidal'ı. Açtı ortasını. Hiç kimse yok.
Güzel çocuğum güzel. Marcelo neredesin oğlum? Geride kaldın.
Benzema.
Geri. Geri.
Benzema.
Ronaldo'ya gel.
Ver pası.
Ronaldo'ya gel.
Franck Ribery.
Kır. Kır. Eti senin kemiği benim.
twenty minutes now.
Bas.
Lan oradan ara pası mı atılır Fırat ya?
He's coming forward with some options.
Ya! Mükemmel. Kameramana mükemmel bir pas verdi Tamer Yeşil'de.
Goal kick.
Gamepad'i kırdım.
<laughs>
<laughs> Ya arkadaş atmamız lazım. Atmamız lazım hadi.
Thiago.
Futbolun meyvesini görelim.
They've cut the pass out there and ease the pressure.
Hayır ya.
Defenders worried now about Cristiano
Abicim yani.
Tek.
Ronaldo.
Tek.
Good play, but they've lost the ball now, and the opposition can get at them.
Bu maç alt biter. <laughs> Hadi. Ah be abicim. Ah be abicim.
Robert Lewandowski. Modric.
Modric. James. Kapat önü. Kapat önü.
Ya vallahi yok geçemiyorum arkadaş.
Vur.
Lewandowski.
Lewandowski. Çok dikkatli. Aktı Ribery'e. Ribery'e veremedi. Şimdi Ribery'e uzattı topu.
Trying to find an opening.
Ribery kaptırdı gidiyor. Ribery gidiyor.
Panicking.
Kır onu.
Şık bir orta. Şam'a gönderdi.
Crossfield for Ribery.
Kalbini kır onun.
Defender to it first.
Güzel.
Little private game between the two of them.
Hadi be sarın var senin. Senin yok.
David Alaba.
Sen sarı alabilirsin.
Here's Ribery.
<laughs> Taktikler öyle. Senin sarın var.
Abi.
Dalma.
Far too close to the goalkeeper.
Senin sarın yok. Bu arada gol dakikam geldi.
Rahat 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 dakika.
Buram buram gol kokuyor bak.
Rahat dakikan geldi bence Tamer.
Real Madrid looking to try and get in front.
Rahatlat bırak diyorsun da yoruldu topçular. Çok koşturuyorum ya.
Thiago.
Baksana kırmızı doldu.
Franck Ribery.
Boşaldı kırmızılar.
That's great defending there, stopping that attack.
Güzel Carvajal.
Gareth Bale.
Ronaldo mu bu değil.
Rodriguez.
Benziyor ha James biraz da.
Kick now.
Ya işte. James rahat.
Chance Spurs, what a position they got themselves into there.
James rahatına bak.
That's taken the heat out of the situation for the moment
Gece oynuyoruz bu arada.
Evet.
with that interception.
Gölgenin rahatına baktım. Geliyor. Al onu.
Allah! Ah be!
Güzel güzel. Soğukkanlı hareketler çıkıyoruz gençler. Hadi hep beraber.
Geriye geriye geriye.
Toni Kroos.
Hiç basmayın. Basma basma geriye geriye geriye. Geriye gençler. Hiç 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 sakin.
Abicim sert.
Real Madrid looking good with this attack.
Sakin. Geri. Vur ileri.
Ya kaleyi göremiyorum ki ya.
Ah be.
And the verdict on added time is two minutes.
Vallahi klasik taktik yapacağım. James'i alacağım.
Thiago. This is how they love to play on the break. Lewandowski!
Nasıl ya? Kaleciyle karşı karşıya nasıl atamadım bunu ya?
Well, the Real Madrid stopper is determined clean sheet.
Yemin ederim çıldırdım ya.
He's going the right way about it.
Vur artık oğlum şunu vur. Çevir ortaya.
Güzel.
Here comes the cross.
Hayır, hayır, hayır.
İndir kafayı.
Well, it's still level.
Uzatalım.
And then
Uzatalım da ne oldu, bitti mi? Abicim kaleciyle karşı karşıyaydım Tamer.
Uzatalım da. Bir şey olmaz. Ben biliyordum.
Heyecandan üstüne vurdum ya. Altın gol.
Yemeyeceğim biliyordum.
Altın gol.
Altın atan galip, yiyen mağlup.
Atan aynen öyle.
Değişiklik yapmıyoruz hiç.
high excitement here because all the supporters know
Allah benim bale gitti.
<laughs>
as we go into extra time, it
Bir değiş.
Mennan'a döndü hiç.
might be full distance.
Bir değiştirelim mi takımı?
It could stop abruptly if we get the golden goal.
Takım değiştirmeyelim ya. Ha şey mi diyorsun, adamları mı?
Kadro.
Here they come.
Ha.
They sense a chance to win it now.
Tamam abi değiştir.
And they've cut it out.
Adam sakatsa değiştireceksin Tamer.
Possession in the midfield area.
Güzel.
Into the attacking third. Rodriguez.
James hadi. Benzema! Benzema attı, altın!
Ya git be! Git be!
Altın! Altın! Altın üstün gol! Bu! Fena, yalnız ben fena tutmuşum, doksan dakika geldi.
<laughs> Vallahi ya adam kustu ya. İçinde ne varsa kustu ya.
<laughs> Acı yememek için bunlar bak.
Kardeşim bak, atamayan atarları bende gördük.
Ya yürü git ben.
Kaleciyle karşı karşıya. Sen kaleciye hediye edersen o topu gelir adam. Ah bala bala köşeye.
Fena gaza geldim ya.
Fena gol değil.
Fena gaza geldim.
Bir anda mı?
Bir anda iç ya. Zaten seyrelttim bayağı bir, o kadar acı değil.
The rules were set out here before the game kicked off.
Acı da. Yani acı sos suyla.
Golden goal would apply. Golden goal we've just seen. Yeah, I'm not sure I'll be the biggest advocate or fan, but uh, those are the rules, and uh,
Tamam. Yeter yeter. Aferin. <laughs> Gel buraya.
Bizde dümen olmaz Tamer.
<laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim.
Ulan oha diyorum da acıdan kaçıyorum, buraya geliyorum, burada da acı var.
Ama şansını hakikaten atsan doksanıncı dakikada galip gelebilirdin.
Ah.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ekranda şu anda iki farklı futbol videomuzu görmektesiniz.
Ah.
Herhangi birine tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalın.
Hoşça kalın.